Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tankıl.
Round, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin'.
Tankıl bu videoda sizlerle nasıl Play Store kodu kazanırsınız onu göstereceğim. Yine kalktım şimdi biraz sesim mesim şey neyse boş verin bunları. Siz bunlara takmayın abi. Şimdiki şans çarkı yazıyoruz, tamam mı? Bakın burada bir sürü zaten bu tarz uygulamalar falan var. Burada sana her şeyi göstermiş. Hani indirip indirmemek sana bağlı abi. Ben de şuradan bakın buradan bakın abi ben buradan geldim bunu indirdim. Bu uygulamamız nasıl? Yani bu uygulamanın yorumlarında falan böyle hiç böyle negatif bir eleştiri görmedim. Üstüne üstlük sadece uygulama içerisinde birkaç böyle şey var. Sıkıntı var. Bakın bu adam ne yapmış, bak bak. Yazmış bak, görüyor musun? Bak bak. Oku şurayı. Oku. İşte bak. Hani alıyorlar. Millet alıyor arkadaşım. YouTube'dan falan da baktım ben bunların hepsine. Hani YouTube'dan falan da yapan var. Aa, şurada kazandırıyor gözüküyor da onun neyse sonra ben göstereceğim ona. Şans çarkı, şans çarkı. Bu bir işe yaramıyor abi. Sakın bunu indirmeyin. Yok çöp. Cidden çöp. Bunu her indirdiğimde, her açtığımda internet bir şey vermiyor. iPhone çekilişi falan veriyor da o da boş. Hiç indirmeyin yani, onu boş verin de neyse. Ben şimdi uygulamamıza geri döneyim. Şimdi audio çarkını indirdiniz. Buradan geliyorsunuz, indiriyorsunuz. Ondan sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan hemen sonra böyle bir ekrandayız. Evet. Benim puanım şurada var. Yaklaşık uygulamayı bir haftadır kullanıyorum. Ve bir hafta içerisinde 1457 puanım var. Şimdi burada biz ne veriyor? Bize her ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey. Ödül reklam istiyorsunuz mesela. Reklam ben izletmeyeceğim. Sesini de kısayım şöyle. Tamam. Buradan mesela reklamı isterseniz geçebilmek istiyorsanız şöyle iki kez dokunun ve şurada yukarıda mesela bakın. Orayı gösteremem de size. Şu sol yukarıda böyle geçme işareti var. Eğer o geçme işareti çıkarsa arkadaşlar siz geçebiliyorsunuz ama çıkmazsa geçemezsiniz. Bu kadar basit. Bu reklamı böyle zorunlu bir şekilde izlemek zorundasınız. İzleyeceksiniz abi. Neden? Çünkü puan almak için. Evet. Şimdilik X'e tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Ondan sonra lanet olsun vermedi, bir daha gireceğim. Böyle saçma sapan bir hatası var işte, bak bunu söylemeye çalıştım az önce. Aa, kızlar da incik gibiymiş ya, neyse. Ama bacım. Şşt. Tamam. Şimdi geldi. Buradan arkadaşlar bakın buradan şöyle bir kez tıklıyorsunuz. Bir kere eline size 2 çıkmasın yeter. Yeter, 2 verme he. 4. Anasını satayım. Adam atıyorum direkt reklam çıkartıyor burada. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geç. Gördünüz mü? Bak bak gördün mü? Bak öyle direkt yapıyorsun ve geçiyorsun neyse her neyse. Ödemeye geldiğimizde ise burada sana adam bir sürü şey vermiş. Bak.
Bir hafta boyunca Spotify bir aylık premium alabilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Çok zor bir şey mi yaptığımız şey? Hayır, çok hiçbir şekilde zorluğu yok. Oturuyorsunuz böyle abi, nasıl diyeyim? Günlük zaten sana şurada ücretsiz bir şekilde şeyleri veriyor, nasıl diyeyim? Hani 10 tane çevirme hakkı falan veriyor böyle. Hani onu geçtiğini görmedim. Yani gördüğümü sanıyorum. Yani bir haftalık deneyimle size burada kaç tane verdiğini söylüyorum. Şu yukarıda hani şu sıfır var ya, hani çarkın yanında. Orası 10 tane oluyor falan böyle günlük. Ek olaraktan siz şöyle 15 dakikaya bir eğer ödüllü reklam alırsanız da oradan da işte nasıl diyeyim, yani bir günlüğünü vurduğunda işte 4 4 24 çarp lan, bir dakika hemen çarpıyorum. 4 8 12 16 16 16 7 var 1 4 kere 2 tamam. 8 80, yani yaklaşık bir 80 tane mi oluyor lan? Abi şimdi ben bunun net bir sayısını söyleyemem sizlere ama bir gün içerisinde siz yaklaşık 240 tane ya da 300 tane ilave eğer ödüllü reklamlara da bakarsanız o civarlarda bir şeyler alıyorsunuz böyle. Matematik işlemi yanlış yapmadım. Yanlış anlaşılma olmasın. Sadece tutarsızlık yaptım. Neyse boşverin abi siz buraları. Çok fazla konuştum buralarda. Şimdi bak burada adam sana Netflix'i vermiş, Play Store kodu vermiş, Steam, Random Key, bilmem ne, Zattır Zıttır, Mobile Legends, ooo, yok lan League of Legends bu, pardon. Pardon. Ondan sonra Valorant, Zula, daha ne istiyorsun ki? Point Blank, başka ne var? Göster göster. Göster gelsin mi hocam? Şey 25 TL iTunes hediye kartı. Bu da var bak. iPhone da var. Bu ne işe yarıyor lan? Bu iPhone'un şeyleri için. Joy para. Yani siz katı bir Wolf Team'ciyseniz buradan geliyorsunuz. Joy Game'den nasıl diyeyim? 750 krediden 2750 Joy para alıyorsunuz. Bu kadar basit. Geçiyorum abi. PUBG'ye bak. PUBG'de millet kafayı yiyor zaten. Bu uygulamanın hani asıl şeyi, asıl kullanıcıları PUBG'ciler. 33 UC için var ya, adam geliyor bir hafta geliyor 9 kredisini çekiyor, yapıyor, ondan sonra çekiyor direkt PUBG'yi, yani oyunu yatırıyor. Bu kadar basit. Burada zaten bir sürü UC var. Onların hepsini siz şunu görüyorsunuzdur. Şunu görüyorsunuzdur. Black Desert Online 55 accounts. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bunu boş verin abi. Ben bunu söylemeyeceğim. Mobile Legends 16 elmas. 750 kredi. <laughs> Oğlum 16 elması bir şey yapamazsın ki. Ama şey mesela nasıl diyeyim. Mobile Legends oyuncuları varsa aramızda hani bu eksik oluyor ya bazen. Hani örnek veriyorum sizlere. Skin mesela 280 260 oluyor. Ama sende de 250 falan var. Hani onu tamamlamak için böyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan geleceksiniz 750 kredi bir hafta içerisinde. Ya da sizin bu dediğim gibi ödül hani bu reklamlar var. Reklamlara göre siz gidersiniz buradan yaparsınız arkadaşlar ve yaptıktan sonra ise buradan 150 krediyi tamamlayıp 16 elmasınızı alabilirsiniz. Geçelim. Apex Legends, Free Fire, Free Fire oyuncuları da var.
Nimo'da görüyorum. PayPal Chase. PayPal bizim herhalde Türkiye'de yok. Yani böyle bir şey herhalde havada suda falan. Yani bir işimize yaramaz. O yüzden sallayın. Steam Gift Card. Steam Gift Card. Evet, bu da var. Bir kez daha gördük. Sonra iTunes işte bunları görüyorsunuz. Amazon varmış. Amazon'dan ne alışveriş yaparsam ben bana şey sağlar. Buna da bir bakacağım. Hediye kartı diyor, evet. PlayStation hediye kartı. On Google Play 2 Gift Card. Gift Card. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum, evet. Böyle gördüğünüz abi ya benim en çok önemsediğim şey Play Store, Play hediye kartı. Ben neden bunu seviyorum? Çünkü hani daha kesin böyle benim Play şeyime giriyor. Nasıl diyeyim? Şeyime derken pardon, yanlış anlaşılma olmasın. Hesabıma giriyor. Oradan direkt ben abi oyunuma gireceğim. Mis gibi böyle işte istediğim şekilde şey yapacağım yani. Adı nedir? Adını size söyleyeyim. Hemen yüklememi yapacağım. Mis gibi böyle. Oradan da bir Drive Pass almak istiyorum hani. Onun için yani abi, neyse. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyebileceğim bir şey yok. Güvenilirlik açısından zaten bir sürü kişi denemiş. Hani yorumlarda ve YouTube'da falan araştırdım. Bunu var. Yani bu var. Böyle bir şey var abi. Siz de gidin araştırın yani. Eliniz armut toplamayın değil mi? İşte gidin araştırın az bir şey. Bakın. Test edin. Kararınızı verin. Sonra uygulamayı indirin. Kafanıza göre. Ben burada reklam yapmaya çalışmıyorum. Ben nasıl diyeyim? Hani ihtiyacı olan arkadaşlarımız var. Bazı kişiler falandır, fistandır. Ben dedim ki yani şu insanlar için bir şey böyle bu tarz bir video çekeyim dedim. Hani görüntüleme yapmak istiyorum yani. Başka bir amacım yok yani. Görüntüleme yapmam gerekiyor, neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Reaching for the stars. I wonder where you are.